Aslında Çorum katliamının <clears throat> 45. yıl dönümü ve onun başlangıç günü 29 Mayıs'la 4 Temmuz arasında 1980 tarih tanıklık etti. O dönem Aleviler, devrimciler açısından aslında çok zor dönemler olduğunu ve özellikle de devlet içi bazı odakların bu katliamları, bu saldırıları özel olarak planladığını da çok iyi biliyoruz. Ama ne yazık ki Çorum katliamıyla yüzleşilemediği için daha sonra da bir dizi Alevilere yönelik katliamın gerçekleştiğini görüyoruz. O anlamıyla Maraş, Sivas, Gazi hakikatinin açığa çıkarılması tam bir yüz diyorum. Bugün yeni bir dönemdeyiz. Barışı konuşuyoruz, demokrasiyi konuşuyoruz. O anlamıyla bu bakımdan da öneminin altını çizmek istiyorum. Çünkü tarihle yüzleşmeden, acılarla yüzleşmeden, hakikati açığa çıkarmadan, mağdurların mağduriyetini gidermeden ve gerçek anlamda failleri gün yüzüne çıkarıp onları yargılamadan, onların arkasındaki karanlık odakları teşhir etmeden yeni katliamların, yeni acıların önüne geçme imkanının olmadığını da hepimiz biliyoruz. Bu vesileyle ben bir kez daha Çorum'da yitirdiğimiz bütün canları saygıyla, sevgiyle, minnetle andığımı ifade etmek istiyorum ve biz ne Çorum'u unuttuk, ne Maraş'ı unuttuk, ne Sivas'ı unuttuk, ne Gazi'yi unuttuk, ne de bundan sonra unutacağız. Adalet mücadelemiz, hakikat mücadelemiz dün olduğu gibi bugün de devam edecek. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz mecliste haftalardır bir torba kanun, plan bütçeye gelen KHK torba kanunlar garabetiyle karşı karşıyayız. Adalet ve Kalkınma Partisi önce kanun hükmünde kararname çıkarıyor. 7 yıl, 8 yıl, 9 yıl Allah ne verdiyse o kanun hükmünde kararnameleri hukuksuz bir şekilde uyguluyor. Sonra Anayasa Mahkemesi diyor ki ya sen bunu kanun hükmünde kararnameyle yapamazsın. Bu konuda kanuni düzenleme gerekir diyor. Sonra hızlı bir şekilde hepsini paket yapıp meclisten üst üste getirip geçirmeye çalışıyorlar. Bu anlamıyla meclise, meclisteki iradeye, yasama faaliyetine yönelik büyük bir saygısızlık olduğunu, büyük bir hile olduğunu, büyük bir hüle olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bu yaklaşımın kendisi hukuk devleti ilkesiyle, demokratik değerlerle, kaliteli yasama yapma faaliyetiyle hiçbir şekilde bağdaşmıyor. Ama bunları kime söylüyoruz? Hiçbir şekilde bunlara oralı olmadıklarını, bunları gerçek anlamda dinlemediklerini de iyi biliyoruz. Şimdi parlamentonun önünde dünya kadar mesele var. Yeni bir toplumsal barışı konuşuyoruz. Ama parlamento 7 yıl önce uygulanmış ve kanuna aykırı bir şekilde yürürlükte olmuş kanun hükmünde kararnameleri ya da Cumhurbaşkanı kararnamelerini kanunlaştırmak için oyalanıyor, meşgul ediliyor ve gündemi saptırılıyor. Oysa ki bu parlamentonun asıl işlevi gerçek anlamda bu sürece hizmet edecek yasa yapmaktır. Bu sürece uygun tartışma yürütmektir ve bu sürecin sağ salim ilerlemesi için de elini taşın altına koyması gerekiyor.
Ama bütün bunlardan uzak, meclisin enerjisini sömüren, gerçek anlamda kaliteli yasa yapma, toplum yararına yasa yapmak gibi bütün pratiklerden uzak bir meclis işleyişi görüyoruz ki bunun aslında halkın iradesinin tecelli ettiği yere yönelik çok büyük bir saygısızlık olduğunun da altını çizelim. Bir de burada zaman basıncı yaşıyoruz. Yani toplayıp toplayıp getiriyorlar, sonra efendim yürürlük tarihi şudur, ondan sonra önce yasalaştırmamız gerekiyor diyorlar. Günaydın yani. Bunca yıl uygulamışsınız, Anayasa Mahkemesi size uygun değil deyince de paket yapıp getirip önümüze koyuyorsunuz ve bu konuda da yeniden dönüp muhalefeti suçlayan, basınç zaman konusunda da muhalefetin tutum alması ya da yol vermesini isteyen bir anlayış var ki bunu anlamak mümkün değil. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz haftalardır 10. yargı paketini konuşuyoruz. Tabii bu 10. yargı paketi önemli bir paket. Normal koşullarda zaten biliyorsunuz 9 paket geride kaldı. 10.sunu hazırladıklarını Adalet Bakanı, Sayın Adalet Bakanı kamuoyuna duyurmuştu. Tabii 9 paketten ne hayır gördük ki 10.'dan ne hayır göreceğiz diye hepinizin sorduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü gelen paketlerin içerisinde bu ülkenin gerçek anlamda hukuk devleti ilkesiyle örtüşebilecek, adaleti tesis edebilecek, var olan eşitsizlikleri giderebilecek bir yaklaşım olmadığını alelade, palyatif, günü kurtarmaya dönük neredeyse maddelerle paketler hazırlayıp getirdiklerini biliyoruz. Eğer öyle olmasaydı zaten bu kadar pakete ihtiyaç olmazdı. Gerçek anlamda bir adalet sistemi, gerçek anlamda yapısal sorunlarını aşmış bir yargısal sistem olmuş olsaydı biz niye 9 paketi konuştuk, bu meclis niye 9 paket yaptı diye de hepimiz sorabiliriz. O anlamıyla burada büyük bir sorun olduğunun altını çizelim. Şimdi Türkiye cezaevlerinde on binlerce siyasi mahpus var ve bu siyasi mahpusların, siyasi tutsakların en büyük özelliği görüş, düşünce ve bu ülkeyi demokratikleşmek için attıkları adımlar, yaptıkları eylemler nedeniyle cezaevinde olmalarıdır. Bu anlamıyla siyasi mahpuslar aslında tamamen adalet sisteminin tarafsızlığını yitirdiği, hukukun evrensel ilkelerinin ayaklar altına alındığı ve hem yargılama boyutuyla hem de cezanın infaz boyutuyla tam bir eşitsizliğin yaşandığı bir meseledir aslında siyasi mahpus gerçeğinin kendisi. O anlamıyla Türkiye'nin demokratik bir geleceğini konuşuyorsak hukuksal alanda yaşanan ağır mağduriyetlerin hızla giderilmesini, cezaevlerindeki hukuksuz ve haksız tutuklamaların derhal serbest bırakılmasını ve toplumsal yaraları onaracak, gerçekten bu toplumun ihtiyacı olan hukuksal adımların hemen atılması talebimizi bir kez daha buradan ifade etmek istiyoruz. Tabii Sadece bu infazla ilgili ya da cezaevindeki olan ayrımcılıkla ilgili bu taleplerimiz yok. Bir bütün yargı sisteminin taranması gerekiyor. Bir bütün hukuksal mevzuatın bugüne kadar Kürt sorunu nedeniyle yarattığı bütün eşitsizliklerin, ortaya konulan bütün ayrımcı maddelerin, bütün ayrımcı mevzuatın taranması ve bu anlamıyla da hızlı bir şekilde yarına bırakmadan bugünden adım atılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu ülkede barışın gelmesi Kürt sorunun demokratik çözümü açısından hayati önemdedir. İlk başlangıçtır, her şey değildir ama buralardan başlamak, artık bu işi somutlamak gerektiğini de ifade etmem gerekiyor. Şimdi burada somut tabii taleplerimiz var. Bunu hem AK Parti yetkililerine hem görüştüğümüz bütün siyasi parti temsilcilerine, heyetlerine de ifade ettik. Buradaki en önemli meselelerden birisi aslında infaz hukukunun ayrımcı olmasıdır. Evet, infazda hukukunda ciddi bir ayrımcılık var. Özellikle suçlardan mapus olanlar, yani terörle mücadele kanunu nedeniyle mahkumiyeti olanların bundan kesinlikle faydalanmadığını görüyoruz. Bunun büyük bir sorun olduğunu ifade edelim. Bütün düzenlemelerde siyasi mapusların neredeyse istisna tutulduğunu görüyoruz. Özellikle şartlı tahliye süresi konusunda çok ciddi sorunlar var. Normal TMK'da şartlı tahliye süresi 1/2 iken TCK'dan bir eğer şey yapılmışsa, pardon, terörle mücadele kanunundan bir hüküm giyilmişse burada 3'te 4, 3/4 gibi bir infaz süresinin olduğunu ve şartlı tahliye süresi olduğunu görüyoruz ki bu asla ama asla kabul edilebilir bir şey değildir. Bu anlamıyla infazdaki eşitlik, yani cezada adalet, infazda eşitlik temel yaklaşımımızdır ve bunun temel bir ilke olarak bütün hukuk mevzuatına yedirilmesi gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi iyi halli olup olmama meselesi görüyorsunuz. Her hafta neredeyse bir haber okuyoruz. Cezaevine iyi çıktı, şartlı tahliye oldu. Eşini öldürdü, kız kardeşini öldürdü, şu cinayeti işledi, şu suça bulaştı. Soruyoruz, bunlara nasıl iyi hal veriliyor? Gerçekten merak ediyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim gördüğümüz siyasi mahpusların hiçbir şekilde bu iyi halli olma hakkından faydalandırılmadıkları ve idari gözlem kurullarının tam bir düşman ceza hukuku pratiğini hayata geçirdikleridir. Bu anlamıyla burada da büyük bir hukuka aykırılık var. Mektup yazdığı için, slogan attığı için, temel hak ve özgürlüklerini savunduğu için, insan onuruna yaraşır bir cezaevi sistemi istediği için siyasi mahpusların şartlı tahliyeleri yakılıyor. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz kadın katilleri, çocuk tecavüzcüleri pekala şartlı tahliye koşullarından hızlı bir şekilde faydalanabiliyorlar. Şimdi elimde bir karar var değerli arkadaşlar. Bunu ibretlik olması açısından size ifade etmek istiyorum.
İskender Yalçın, bu kararı özellikle dikkatlerinize sunmak istiyorum. 28 Ekim ile 26 Nisan arasında İdari Gözlem Kurulu bunu değerlendirmiş, 52.75'lik bir puan almış. Bu şartlı tahliye koşullarına uygun demek, iyi halli olduğuna hükmedilmiş ve 15 Mayıs'ta da bu karar altına alınmış. Bakın 15 Mayıs'ta. 15 Mayıs'tan dün, yani dün ayın kaçıydı? 25'i. Evet. Dün tarihine kadar hiçbir yeni, hukuksal durumunda hiçbir yeni gelişme yok. Ama dün avukatları ve ailesi Bodrum S tipi kapısına gittiler. Mapusun tahliye olmasını bekliyorlardı. Sonra tahliye olmadı. Neden? İnfazının iyi halli olmadığı nedeniyle 6 ay ertelendiğini öğrendik. Gerekçesi var mı? Gerekçesi yok. Bakın 15 Mayıs'a kadar zaten iyi halli olduğu belgelenmiş, kayıt altına alınmış. 15 Mayıs'tan sonra hukuksal durumda hiçbir değişiklik yok. Ama dün şartlı tahliyesi yakıldı ve bu 33 yıllık, 30 yıllık bir mapustan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi kim bu kararı veren kim? Bir hakim mi? Hayır. Bakın kararın altında imzası olanlar. Başkan, kurum müdürü, üye kurum ikinci müdürü, üye idare memur, üye psikolog, üye öğretmen, üye sorumlu infaz koruma baş memuru. Bu bir yargısal karar değil mi? Bir gün bile cezaevinde daha fazla kalmanızı gerektirecek bir karara bu psikolog, bu öğretmen, bu baş gardiyan, bu kurum müdürü nasıl imza atabilir? Biz bunu sormak istiyoruz. Nedir biliyor musunuz bunun gerekçesi? 30 yıl yatmış bir mapusa, cezaevinde kalmış bir mapus ya da başka işte şunun hakkında ne düşünüyorsun? Yani bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bu meseleye nasıl bakıyorsun gibi anayasal suç olan vicdani kanaatini açıklamaya, görüş ve düşüncesini açıklamaya zorlanıyorlar. Bunu açıkladığı zaman, pişman değilim dediği zaman iyi halli olsa bile pişmanlık göstermeme gerekçesi bunu sözle ikrar etmediği için, tavırlarıyla iyi halli olduğu halde, cezaevinde hiçbir sorun yaratmadığı halde bunu sözle ikrar etmediği için buraya zorlanıyor ve sonucunda 30 yıllık bir mapusun şartlı tahliyesi yakılabiliyor. Bu sadece bir örnek. Bakın Kahraman Cezaevi hiçbir 30 yıllık mapusu tahliye etmiyor. Burada Sincan Kapalı Cezaevi 6-7 tane siyasi mapus var, tahliye etmiyor. Aksaray'da ve birçok cezaevinde bütün bu sürece rağmen, bütün bu tartışmalara rağmen hala hazırda cezaevi idari gözlem kurulları düşman ceza hukuku gereği burada yargısal bir sonuç doğuracak kararlara imza atıyorlar ve bu hiçbir şey olmamış gibi bu ülkede oluyor. Bu ülkenin Adalet Bakanı da çıkıp buna bir şey söylemiyor. Söylediğimiz zaman da kötü uygulama örnekleri cevabını alıyoruz. Kötü uygulama örnekleri değil. Bu aslında çok açık ve net ayrımcı bir yaklaşımın pratik halidir. Siz bunu idari gözlem kurullarını siyasi mahpuslar için ayrımcı olarak kurgularsanız, bunun yapısını demokratikleştirmezseniz, burada somut maddeler koymazsanız işte böyle oradaki psikolog, öğretmen, başgardiyan keyfe keder gerekçelerle kaşının üzerinde, gözünün üzerinde kaşın var diyerek pekala insanların özgürlüğünü alıkoyabilir ve insanların yeniden cezaevinde kalmasına yol açabilir. O anlamıyla idari gözlem kurullarının hukuka aykırı olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bu gözlem kurulları ortadan kaldırılmalıdır. Bu gözlem kurulları paralel bir yargılama sistemidir. Sonuçları yargısal bir karar doğuran böyle bir idari mekanizma olmaz, olamaz. Bir hukuk devleti idari bir mekanizmayla yargısal sonuçlar doğuracak, insanların özgürlüğünden alıkoyacak bir yaklaşımı ortaya koyamaz. Yine TCK kapsamında işlenen bir suç açısından 5 yıl ceza alıyorsanız bu suç eğer TMK kapsamındaysa 10 yıla çıkıyor. Neden? Çünkü TMK 5 örgütlü suçlar açısından 1/2 oranında <clears throat> arttırım <clears throat> öngörüyor ve 5 yıl olan cezayı siz 10 yıl olarak hüküm giymiş oluyorsunuz. Bunun da hızlı bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor. Yine hasta mahpuslar açısından bakın, İnfaz hukukunun 105'e A maddesinin 3B fıkrası, maruz kalınan ağır bir hastalık, engellilik veya kocama nedeniyle hayatlarını yalnız idame ettiremeyen ve koşullu salıverilmesine 3 yıl veya daha az süre kalan hükümlerin denetimli serbestliğe ayrılabileceklerini düzenlemiş. Yine burada bir istisna var. Örgütlü suçlar hariç, siyasi mahpuslar hariç. Yine 65 yaş üstü olan bütün mahpuslar açısından 3 yıl erken tahliye imkanı var, şartlı tahliye imkanı var. Orada da yine istisna var. Örgütlü suçlar hariç. Bütün bu mesele yine ATK'den cezaevinde kalamaz raporu alanlar bu sefer toplum güvenliği açısından tehlikeli olma şartı nedeniyle yine salıverilmiyor. Ki o ATK zaten iki eli, iki kolu olmayan, iki bacağı olmayanlara cezaevinde kalabilir raporu veren bir ATK. Hiçbir tıbbi etiği gözetmeyen, hiçbir hukuksal etiği gözetmeyen, hiçbir uluslararası normu gözetmeyen bir ATK, oradan bile geçecek kadar hasta olan bir mahpus bu sefer gelip toplum güvenliği için tehlikelidir denilerek yeniden cezaevine gönderiliyor ve bu konuda da ölüme terk ediliyor. Bu anlamıyla özellikle ağırlaştırılmış müebbet hapislerin, hükmü giyenlerin hiçbir şekilde infaza ara verilemez hükmü nedeniyle cezaevinde ölüme terk edildiğini ifade etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde disiplin cezaları. Normal koşullarda herkes hızlı bir şekilde disiplin cezası alsa da yargılamalı. Ama siyasi mahpuslar 3 hücre cezası aldığında 6 yılda, 7 yılda hala şartlı tahliyesi kalsa asla ama asla şartlı tahliye koşullarından faydalanamıyor. Yani 3 disiplin cezası aldığınız zaman cezaevinde cezanın %100'ünü yatmak gibi bir süreçle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunun da doğru olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla bütün bu eşitsizlikler ve TMK'nın, TCK'nın, CMK'nın hızlı bir şekilde infaz hukukunun taranması ve burada örgütlü suçlar, yani siyasi mahpuslar açısındaki bütün ayrımcı düzenlemelerin ortadan kaldırılması gerektiğini de ifade edelim. Yine Covid-19 pandemisiyle ilgili biliyorsunuz bir düzenleme yapıldı. 31'e 7 2023 tarihinden önce cezası kesinleşenler açısından 3 yıl erken tahliye imkanı vardı. Ama bu konuda şöyle bir sorun var biliyorsunuz. Burada da cezası henüz kesinleşmemişleri kapsamadı. Yani cezası, davası görülmüş ama Yargıtay'da kesinleşmemiş. Bunları kapsamıyordu. Bunun da bir eşitsizlik olduğunu ifade ederek yargılamanın hükmün kesinleştiği tarihin değil, suçun işlendiği tarihin esas alınması gerektiğini ve bu konuda 31'e 7 2023 tarihinden önce yapılan düzenlemenin hızla genişletilmesi gerektiğini ifade edelim. Buradaki yine en önemli mesele, pandemi döneminde hatırlarsınız bu yasa çıktığında meclis grubumuz canhıraş bir şekilde buradaki eşitsizliğe karşı mücadele etti. Ama AKP buna da gözünü kulağını kapattı. Ne yaptılar? Yine örgütlü suçları, siyasi mahpusları istisna tuttular. Sonuç, sanki Covid-19 <clears throat> sadece adli tutsakları, adli mahpusları etkiliyor da siyasi mahpuslar bundan etkilenmiyor. Onların koruyucu bir zırhı varmış gibi onları cezaevinde ölüme mahkum ettiler. Burada da Covid-19 düzenlemesinde örgütlü suçların istisna tutulması maddesinin, yani siyasi mahpusların istisna tutulması maddesinin hızlı bir şekilde ortadan kaldırılması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla özellikle devletin bu konularda düzenleme yaparken kişilere karşı işlenen suçlarda değil, kendisine yönelik işlenen suçlarda düzenleme yapması gerektiğinin esas ilke olması gerektiğini ifade edelim. Bir kişinin bir başka kişiye karşı işlediği suçlarda affedici mekanizmanın devlet olmaması gerekiyor. Ama devlete karşı işlenen suçlarda devlet elbette ki bu konuda hızlı bir şekilde, özellikle de ifade, düşünce özgürlüğü konusunda, eşitlik, özgürlük mücadelesi konusundaki antidemokratik uygulamalar nedeniyle hızla adım atılmalıdır. Özellikle AYM, AİHM kararlarının uygulanmaması, Gezi ve Kobani gibi toplumsal davaların sürüncemeye bırakılması gibi meselelerde hızla yol almak gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yargılamaların adil ve öngörülebilir sürelerde yapılması, yargılama sırasındaki hukuk devleti ilkesinin ve silahlar eşitliği ilkesinin gözetilmesi gerektiğini yine İşaret edelim. Son olarak da bu paketten beklentimiz olarak Anayasa Mahkemesi'nden daha önce dönen AKP iktidarın AYM'nin kararına rağmen hiçbir virgülünü bile değiştirmeden yeniden yasallaştırdığı 220'ye 6 ile 314'e 3 maddeler, yani örgüte üye olmamakla beraber örgüt adına suç işleme düzenlemelerinin de ortadan kaldırılması, ilga edilmesi gerektiğini ifade ederek bu hukukla ilgili taleplerimizi burada sonlandırmak istiyorum. Bunlar bu infaz paketinde ilk elden yapılması gereken düzenlemeler olarak ele alınmalıdır. Pardon, 10. yargı paketinde. Bunlar içinde bulunduğumuz Kürt sorunun demokratik çözümü açısından somut ilk adım olacaktır. Güven arttırıcı adım olarak ifade edilecektir. Ama asla işin esası değildir. Sadece küçücük bir adımdır. Daha yapılacak çok iş var. Bir yol temizliğine ihtiyaç var. TMK, TCK, CMK ve infaz hukukunun baştan sona ayıklanması gerektiğini ve bütün bu ayıklamalardan sonra da kapsamlı demokratikleşme paketlerinin hızlı bir şekilde meclise getirilmesi gerektiğini ifade edelim. Meclise gelmişken değerli basın emekçileri, buradan bu kürsüden de çokça meclis başkanına çağrı yaptık. Mecliste bulunan bütün siyasi partilere çağrı yaptık. Şimdi meclisin bütün bu yürüyen sürece duyarsız kalması, neredeyse hiçbir şey olmuyormuş gibi davranmasının kabul etmediğimizi ifade etmek istiyoruz. Burada meclis başkanına yeniden çağrı yapmak istiyoruz. Lütfen inisiyatif alın ve hızlı bir şekilde eş genel başkanımızın da çağrı yaptığı gibi bütün siyasi parti liderlerini bu konu etrafında toplayacağınız bir toplantı davetini beklediğimizi ifade edelim. Şimdi halihazırda bir süreç yürüyor. İşte 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın çağrısı geldi. 6-7 Mayıs tarihlerinde örgüt kongresini topladı ve silah feshi ve kendini feshetme ve silah bırakma kararı aldı. Ve bütün bu süreçler bundan sonra da devam edecek gibi görünüyor. Peki bütün bu sürecin bir yasal dayanağı var mı değerli arkadaşlar? Halihazırda meclisten çıkmış bir çözüm çerçeve yasası var mı? Hayır, yok. Bakın 2013-2015'teki o zaman bu kadar geniş bir toplumsal mutabakat yoktu. Bu meclis o zaman bile terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair bir kanun çıkardı. Kanun sonradan kadükleşti, doğru. Ama bugün de süreci yasal güvenceye alabilecek bir hukuksal düzenlemenin derhal yapılması gerekiyor. Halihazırda bir hukuksal güvenceden yoksun olarak yol alınmaya çalışılıyor ki bunun doğru olmadığını, sürecin ruhuna uygun olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Söz kıymetlidir, pratik kıymetlidir. Fakat bütün bu sözü ve pratiği yasal güvenceyle taçlandırmak, yasal güvenceye almak ve hiç kimsenin barış tartışmalarından, Kürt sorunu demokratik çözümünden geri vites atmayacağı, geri adım atmayacağı bir hukuksal zemini de hızlı bir şekilde açığa çıkarmak gerekiyor. Biz bu konuda yeniden çağrı yapmak istiyoruz. Şimdi mecliste kurulacak komisyona ilişkin çokça tartışma yapıldı.
Bunu en fazla da Sayın Devlet Bahçeli'nin paylaşımıyla gündem oldu. Ama aslında ondan çok önce partimizden parti bunu gündem yapmıştı. Özellikle Sayın Öcalan'la 28 Aralık'ta adada yapılan görüşmede bunu mecliste bir komisyon kurulması gerektiği ve meclisin önemine dair belirlemeleri olmuştu. Zaten ondan sonra heyetimiz ilk meclis başkanını ziyaret ederek parti turlarına başladılar. Biz buradaki komisyon tartışmasının çok kıymetli olduğunun altını çizmek istiyoruz. Komisyon mutlaka ama mutlaka kurulmalıdır ve bu komisyon bu konu etrafında, bu konuya özgü olarak kurulmalıdır. Yasal bir güvencede, yani yasayla kurulması gereken bir komisyon olmalıdır. Ama komisyonun şekli, içeriği, sayısı, karar alma gibi meselelerini yan yana gelip birlikte tartışabileceğimizi ve en geniş ortaklaşmayla hayata geçirebileceğimizi düşünüyoruz. Ama bu konuda hızlı bir şekilde adım atılması gerekiyor. Bu komisyon sivil toplum kuruluşlarını, kadınları, aydınları, yazarları, akademisyenleri, gazetecileri dinleyebilecek, onların görüş ve fikirlerini mutlaka sürece katacak şekilde kurulması gerekiyor. Dünya örneklerini inceleyebilecek bir komisyon olması bizim açımızdan çok önemli. Hem yurt içinde hem de yurt dışında görüşmeler yapabilecek ve bütün bu deneyimleri de sürece pozitif katkı sunabilecek deneyimleri de görme, gözlemleme şansına sahip olmalıdır. En önemlisi bu komisyonun tabii ki demokratik olması, şeffaf olması ve bütün bu tartışmaların da toplumun gözünün önünde yapılması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Bu anlamıyla bu komisyonu önümüzdeki günlerde kendimiz tartıştık. Bir çerçevemiz de var. Üç aşağı beş yukarı yaklaşımımızı da biliyoruz. Fakat biz bütün bunları önden söyleyerek bu tartışmanın önünün kapatılmasını doğru bulmuyoruz açıkçası. Dediğim gibi bu en geniş zeminde bütün mecliste bulunan siyasi partiler, özellikle de grubu bulunanlarla hep beraber konuşabileceğimiz, hep beraber kararlaştırabileceğimiz bir komisyon olmalıdır. Sayısından karar alma biçimine kadar her şey konuşulabilir. Yeter ki işin esası, işin özü kaçmasın. Nedir işin özü? Meclisin adres olması, bu sorunun mecliste konuşulması ve meclisin bu konuda inisiyatif alması, muhalefetin ve diğer bütün siyasi partilerin aslında en geniş zeminin bu sürece katkı koyması, muhalefeti dışlamadan, muhalefeti içererek hem meclisteki muhalefeti hem toplumsal muhalefeti bu işin bir paydaşı yapacak bir yaklaşıma ihtiyaç olduğunun da altını çizmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, sorabiliyor musunuz?
Evet, buyurun lütfen.
Yarın Milliyetçi Hareket Partisi ile bir görüşmeniz olacak. DEM Parti heyeti olarak daha sonrasında da AK Parti ile görüşeceğinizi açıklamışsınız ama henüz saati ve yeri belli midir AK Parti ile görüşmenin? Çünkü Salı günü yine aynı gün olacağı ifade ediliyor. Saat konusunda da bir 16 ifadesi geçiyor ama netleşmiş bir şey var mı?
Yok, yarın Milliyetçi Hareket Partisi saat 11.30'da görüşmemizi gerçekleştireceğiz. Randevu talebimizi AK Parti grubuna da ilettik. Onlar saat konusunda bize dönecekler. Halihazırda bir dönüş yapmadılar. Bugün dönmelerini bekliyoruz. Bugün kararlaştıracağız diye ifade etmişlerdi bize.
Ama yarın olacak herhalde, değil mi efendim?
Yarın ya da öbür gün. Yani biraz program yoğunlukları var, çakışıyor anladığımız kadarıyla. Bugün dönerler bize.
Efendim, bütün bu bahsettiğiniz düzenlemelerle ilgili olarak AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in bir görüşme trafiği yürüttüğü ve bilgilendirdiği sizleri kulislere yansımıştı. O zaman hani bu bahsettiklerinizin ne kadarı bu pakette olacak ve bu paket ne zaman gelecek, bunun bir şeyi var mı, takvimi var mı? Onu öğrenmek isterim.
Evet, iyi ki bu soruyu sordunuz Kemal Bey.
Size iletilen bir şey var mı?
Çünkü pakete ilişkin en önemli beklentimizi ifade etmeyi ben de unuttum. Bayramdan önce mutlaka bu paketin çıkması gerektiğini muhataplara da ilettik, AK Parti grubuna da ilettik. Yine diğer bütün siyasi partilerle görüştüğümüzde bu konuda bir mutabakat olduğunu da görüyoruz. Bu anlamıyla bu hafta meclis zaten önünde iki tane torba yasa var, onları görüşecek. Ama bu hafta komisyona gelirse ki bugün ya da yarın imzaya açılmasını bekliyoruz. Muhtemelen yarına yetişecek. Bugün anladığımız kadarıyla biraz kendi içlerinde son halini istişare edecekler. Yarın imzaya açılırsa, Perşembe Cuma komisyona gelirse haftaya pekala genel kurul gündemine gelir ve hızlı bir şekilde bayramdan önce de yasallaşır diye bekliyoruz. Tabii biz taleplerimizi ilettik. Açıkçası bu taleplerimizin ne kadarını içereceklerini biz de bilmiyoruz. Halihazırda paket imzaya açıldığında hep beraber görme şansımız olacak. Ama bu paket açısından mutlaka gerçek anlamda cezaevindeki beklentiyi karşılayabilecek, toplumsal beklentiyi karşılayabilecek ve sürece katkı koyabilecek maddeler olması gerektiğini çok açık ve net hem kamuoyu önünde hem görüşmede ifade ettik. Yani hiçbir şey koymadan bu paketi getirip geçirirseniz bu aslında pratik anlamda sürece başka bir yaklaşım gösterdiğinizi gösterir. O anlamıyla mutlaka düzenleme olması gerekiyor. Özellikle Covid-19'da istisnanın, örgütlü suçların istisnanın kısmının kaldırılması, AYM düzenlemesinin ilga olması ve hasta mahpusları açısından ceza üst sınırının ortadan kaldırılması yönüne yönelik düzenleme olmazsa olmazlar olarak, en azından ilk elden olması gerekenler olarak, daha doğrusu ilk elden olması gerekenler olarak ifade edildi. Yine TMK 5'te cezanın 1/2 oranda arttırılmasının kaldırılması gibi başka maddeler de ifade ettik. Ama bunların dediğim gibi hangisinin kapsama alınacağını hep beraber göreceğiz. Bize özel olarak şunu alacağız ya da bunu alacağız gibi bir beyanları olmadı.
Peki onların sizinle paylaştığı genel çerçevede bu taleplerinizin ne kadarı vardı?
Şöyle, zaten Covid-19 düzenlemesiyle ilgili bir düzenleme yapacaklar. Yani 31 Temmuz 2023 öncesi suç işleyenler açısından bir genişletme meselesi onların da gündeminde. Yine bu mükerrer suçlar açısından bir düzenleme yapılıyor. Bizim bildiğimiz, bize yansıyan anlattıkları çocuklarla ilgili bir düzenleme olacağını ifade ettiler. Bir de bu cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya dönük bir yaklaşımları var. Ona yönelik düzenlemeler yapacaklar. Hani genel başlıkları bunlardı ama tabii ki paketin diğer başlıklarını biz de bilmiyoruz. Belki bu paketin en önemli iki maddesi onlar açısından ne, yani kamuoyuna da yansıyan mükerrerlikteki düzenleme ile Covid-19 düzenlemesi.
Sizin saydığınız başlıklar üzerinden bir şey yaptınız mı? Bir hesaplama yaptınız mı? Bu durumda kaç kişi yararlanacak? Kaç siyasi mahkum ya da örgütlü suçlardan yatan mahpus yararlanacak bu çerçevede? Ya da olmazsa olmaz dediğiniz 3 madde. Yani böyle bir
İlk elden olması diye düzeltelim. Olması, ilk elden mutlaka olması gereken diye ifade edelim. Bir etki analizi yapmadık çünkü maddeyi nasıl yazacakları, kimin etkileneceğini de belirliyor hukuk tekniği açısından. Ona bağlı yan maddeler de var. Onun için düzenlemeyi mutlaka görmek gerekiyor. İmzaya açıldığında hızlı bir şekilde onun etki analizini biz de çalışırız. Kaç kişinin özgürlüğüne kavuşacağını konuşma şansımız olur.